Merhaba arkadaşlar, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün el açması peynirli zarf börek yapacağız. Önce bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir buçuk su bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Aynı bardakla ölçtüm. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı şekerimizi de ekliyoruz. Bunu çok sıcak olmayacak şekilde ılıtacağız. Ilıyan karışımımızı leğenimize alıyoruz. Bir paket instant mayamızı ekliyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Elimizi batırmadan kaşıkla biraz karıştıralım. Unumuzdan da yavaş yavaş ekleyerek yumuşak bir hamur yapacağız. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yapacağız. Evet, kaşığımızı çıkarabiliriz artık. Elimizle devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Tezgaha alalım. Hamurumuzu güzelce pürüzsüz bir hale gelecek şekilde yoğuralım. Ben toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olacak. Unun kalitesine göre altı buçuk yedi su bardağı un kullanın. Gördüğünüz gibi hamurumuz kıvamını aldı. Yumuşacık ama ele yapışmayan bir hamur. Hamurumuzu leğenimize alalım, ağzını kapatalım. Mayalanıncaya kadar bekletelim. Hamurumuz mayalanıncaya kadar iç harcımızı, yarım kalıp beyaz peynirimizi eziyoruz.
Bir tutam ince kıyılmış maydanozumuzu da ekleyelim. Harcımız hazır. Arasına sürmek için iki yüz gram tereyağımız var. Erittik. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz üzerine. Evet, hamurumuz mayalandı. kırk beş dakikada hamurumuz mayalandı. Şimdi un serpelim tezgahımıza. Hamurumuzu boşaltalım. Hamurumuzu şöyle gazını çıkaralım. Güzelce şöyle yuvarlayalım. Bezeleri ayıralım. Toplamda on iki beze çıkarttım. Bezelerimizin eşit olması lazım. İki tanesini bir börek yapacağımız için. Evet, gördüğünüz gibi bezelerimiz hazır. Üzerini bir poşetle kapatalım, kurumasın. Hamurumuzu aldık tezgahımıza. Önce merdane ile büyütelim. Sonra oklavayla devam edeceğiz. Unla birazcık büyüttükten sonra nişastayla açmaya devam edeceğiz. Ben mısır nişastası kullandım. İstediğiniz nişastayı, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Evet, nişastaya geçtim artık. İncecik açıncaya kadar hamurumuzu açalım. Evet, yufkamızın ne kadar güzel açıldığını görüyorsunuz, büyüdü. Açabildiğiniz kadar açın. Yufkamız hazır. Aynı bu şekilde bir tane daha açacağız. Evet, yufka, öbür yufkamızı da açtık. Arasına erittiğimiz yağdan her yerine gelecek şekilde sürelim.
Üzerine kenarda açıp beklettiğimiz yufkamızla güzelce yayalım. Evet. Şimdi bunun üzerine de aynı şekilde yağını güzelce gezdirelim. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi kenarlarından içe doğru katlayacağız. Dört tarafından da zarf şeklini alacak şimdi. Dört köşesine birer kaşık iç harcımızdan koyuyoruz. Kıymalı da patatesli de yapabilirsiniz. İstediğiniz zevkinize göre. Ben peynirli yaptım. Köşelerini alıp ortaya gelecek şekilde içe doğru katlıyoruz. Ek yerlerini güzelce bastıralım, açılmasın. Gördüğünüz gibi böreğimiz hazır. Kalanları da aynı şekilde devam edeceğiz. Tepsimizi yağlayalım. İlk yaptığım böreklerim birazcık büyük oldu. Ama kalanları normalde normal şekilde yaptım. Evet. Gördüğünüz gibi böreklerimiz hazır. İki yumurta sarımızı üzerine birazcık yağ koyuyoruz. Yumurta sarılarımızı her yerine gelecek şekilde güzelce sürelim. Tepsi mayasında bekletmiştim on beş dakika. Üzerine yumurtalarımıza sürüp susam ve çörek otuyla süsleyerek yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişireceğim kızarana kadar. Evet, üzerlerine susam, çörek otu ekelim. Evet, çörek otlarımızı serpelim. Böreğimiz pişmeye hazır.
Evet. Böreklerimiz çok güzel kızardı. Çıtır çıtır, kat kat, milföy gibi çok güzel bir börek oldu. İlk sıcaklığı çıktı. Üzerine yağlı kağıt serip üzerine bir bez örtüp dinlendireceğiz. Evet, böreklerimiz soğudu. Servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bu ölçüden altı tane böreğimiz çıktı. Şimdi dilimleyelim. Ben ruletle kesmeye çalıştım ama olmadı. Tekrar bıçakla keseceğim. Evet. Köşelerinden üçgen şekil keseceğiz. Evet, gördüğünüz gibi araları kat kat açılıyor. Çok güzel bir börek oldu. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.